Yangın sezonu başladı. Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü 438 personelle yangına müdahaleye hazır. 1 Haziran 31 Ekim tarihleri arasını kapsayan yangın sezonu için hazırlıklar tamamlandı. Ekipman desteğinin de sağlandığı sezonda personeller de eğitimlerden geçti. %56'sı ormanlarla kaplı olan Kütahya'da yangın sezonu için parola etkili, hızlı, zamanında müdahale.
Orman yangınlarına karşı etkili, hızlı ve zamanında müdahalede bulunabilmek için yangın sezonu başlamadan önce birçok tedbirleri, hazırlık tedbirlerini uygulamaya koymaktayız.
Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü'nde görevli personeller eğitimden geçirildi.
Yangında birinci derecede rol oynayan, yangınların söndürülmesinde ön planda savaşan dediğimiz, yangın savaşçıları dediğimiz orman işletme şeflerimiz, orman muhafaza memurlarımız, yangın işçilerimizi öncelikli olarak eğitiyoruz. Bunları eğitime tabi tutuyoruz. Bu eğitimleri 2020 yılının başından itibaren bu eğitimleri tamamladık.
Yangın sezonu 1 Haziran'da başladı. 438 personel görevinin başında.
Normal yasal anlamda belirlenen süre bu şekilde 1 Haziran'la 31 Ekim tarihleri arasında. Fakat yangın her zaman olma riski olma ihtimali olan bir şey. Biz bu yangınlara 438 tane teknik eleman, orman muhafaza memuru ve yangıncı ile müdahale etmekteyiz.
Ekipman olarak da hazırlıklar tamamlandı. Kurumlarla işbirlikleri gerçekleştirildi.
Yangında mücadelede bulundurduğumuz dozerlerimiz ki 7 tane dozerimiz var. Arazözlerimiz, 36 tane arazözümüz var. Büyük su ikmal araçlarımız var, 11 tane. Trailerlerimiz var. 2 tanesi idareye ait, 2 tanesini her yıl yangın sezonunda kiraladığımız trailerlerimiz. Hizmet vasıtalarımız var. İlk müdahale araçlarımız var. Bunların tamamını tamir bakımları gerçekleştirildi.